Arkadaşlar şimdi at kafası videosuna
Çalışma masası alalım 200 dolara. Çünkü ders çalışacağız burada. Yatak da alalım çünkü yataktan neyse. Sandık da alalım 400 dolara çünkü adam sandıklarımızı koyacağım içine. 500 dolara resim de alalım tabii ki. Her sabah yataktan kalktığımda kendime bakmayı çok seviyorum. Aldım bak. Bu ben değil, ben yabancıya bakmayı çok seviyorum. Bu kim lan? Kardeş bak, senin tarifini vermişler. Kazma. İnekten süt sağalım. Ben erkek ineğim. Ula yanlış şeyi tuttuk, iyi mi? Yıllarca bana bindiler. Artık intikam zamanı. 9000 dolara bir tane kule. Vallahi kule. Üstünden geçip dur, ikinci kuleyi de aldım. Tabii ki bu kulelerin içinden en üste çıkacağız. Ben kulenin prensesiyim. Beni kurtarın. Koskoca Minecraft dünyasında yok mu bir delikanlı beni kurtarsa? Delikanlı ağaç ağaçla oynuyor. Oyundaki amaç ne beyler? Yok. Kardeş ne oldu? Dondun kaldın. Adama oyunun amacı yok dedim. Adam oyun oynamaktan vazgeçti. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Minecraft Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda kendi Minecraft kasabamızı kuracağız. Şu PewDiePie yüzünden dünyada tekrar bir Minecraft furyası başladı. Herkes Minecraft çekiyor. Buradan PewDiePie'ye birkaç düşeceğim belliydi zaten. PewDiePie yerine ben geçeceğim, sen yana kay. Ve oyunumuza geçmeden önce bu ineğin kaç litre süt ürettiği sırada günün sorusu var. Minecraft'ta başınıza gelen en ilginç olay neydi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık hafiften oyunumuza başlayabiliriz. Hangi tarafı seçsek acaba? Bir dakika, bu ok diyor ki bu tarafa bu ok da bu tarafa. Ortada kaldım lan. Anam bakta kaldım. Anam bakta kaldım. İneğin baktığı yöne gidelim abi. Buraya. Orada bir şey yok la. Tamam, şurayı seçeceğiz. Hadi beni götür yeşil zımbırtı. Aha da hop. Allah sağ olasın. Ücretimiz ne kadar? Hemen burnumuzla dokanalım. Dokandım. Evet, bizi 40 dolar karşıladı. Şimdi çalışmaya başla diyor. Hemen çalışalım. Bak. Oduncu muyum lan be? Ağaçta buton var arkadaşlar. Basıyorum. Küp şeker ağacı. Benim 40 dolarım yok muydu? 5 dolarımı kim aldı lan cebimden? Hiç şekerli at içmiş miydiniz? Ah kafam ah! Dropperlarım bak ziyan da oldu. Ah çok sevdim. Bu küp şekerlerde lava gidiyor herhalde. Ben başıma bir şey geleceğini düşündüm. Ben ne düşündüysem her zaman onun tersi oldu ya. 20 dolara yolumuzu alalım. Yine 1 milyon tane böyle kısım açıldı. Çok büyük olacak anlaşılan. 70 dolara ev al yazıyor. Minecraft'ta öyle mi? Bak parasını verdim. Evim oldu. Lord'un evi mi? Lord kim la? Bakın 100 dolara köylü alıyorum mesela. Herkesin bir fiyatı vardır. Hemen köylümüzü de alalım yerimize. Siz bir ses çıkartıyorsunuz. Çıkarsana. He, he, he. Ben yapıyorum bu arada, ses değil. Olmadı herhalde. <laughs> Parasını verdik diye her şeyi yapabiliriz anlamına gelmiyor. <laughs> Şş, bana bırak, ben üretirim. Oh, oh.
Evimize girelim, gördüğünüz gibi, göremediğiniz gibi 100 dolara ışığımızı da al. Köylüyle aynı fiyatla, ayıp be. Bu arada arkadaşlar şurada göz yamışması yaşıyorum yani. Siz de görüyorsunuzdur umarım. 100 dolara içeriği aydınlatan, dışarısı aydınlandı. Güneş aldım. Selamün aleyküm, girebilir, aleyküm selam, girebilirsin. Evin içinden önce şu dışarıyı bir halledelim, dropperları halledelim. 200 dolara çiftlik alacağız. Aa gördüğün ekinler dize kadar. Gel bize kadar. Nasıl la? Ulan toplayasım geldi. Tıklıyorum toplanmıyordu. Bak suyu muyu her şeyi kendinde var ya. 500 dolara bir köylü daha. Bu niye bu kadar pahalı bir... Aynı lan bu. 400 dolara bir çiftlik daha alıyoruz. 300 dolara neyi geliştireceğini bilmediğimiz geliştiriciyi aldık. Buradan geçince Nether'a geçiyorsunuz şimdi bakın. Aynı yerdeyim. 500 dolara ray alacağız. Çiftliğin başında kim durur? Tabii ki avukat. Hemen 700 dolarlık bir tane çiftçi alalım. Şapkanı yeri. Şapkan zaten 800 dolar. Bunlar da bizi yiyorlar. Şuradakiler normal köylü, buna şapka takınca bu çiftçi köylü oldu. Küp şekeri nereden yolluyorsun lan? 800... Sen kimsin lan? Şirin Papa. Ne yapıyorsun sen? Koşuyor mu? Koşmuyor. Hayatta ben işte çabalamaya çalışıyorum. Adam çabaladı çabaladı bir gram ileri gidemedi ya. 800 dolara bir geliştirici daha. 1500 dolara demirci mi? İlginç gerçekten, bildiğin mekan. Mekanın sahibi geri geldi. Tayları pistten alalım alalım. Gönder bakayım. At at ağzıma at. 2000 dolara demirci köylüsü. Al, hepsi birbirine benziyor. Beni kandırıyor. Bir fırlatıcı alacağız. Ne fırlatıyor? Güzel. Güzel fırlatıyor ama he. Tam bir fırlama. Ya şunlara falan tıklayasım geliyor. İçinde bir şeyler vardır belki diye. 1500 dolara bir geliştirici daha. 5000 dolara da ikinci evimizi alacağız. Bunu da hanımıma alıyorum. Evet bakalım. Hanımım yok. Ben kendi evimle ilgilenmedim ya. Çalışma masası alalım 200 dolara. Çünkü ders çalışacağız burada. Yatak da alalım. Çünkü yataktan neyse. Sandık da alalım 400 dolara. Çünkü adam sandıklarımızı koyacağım içine. Şimdi resim de al... Ne oldu lan? Ne bekliyorsun <laughs> benden? Ne istiyorsun? Niye geldin buraya? 500 dolara resim de alalım tabii ki. Her sabah yataktan kalktığımda kendime bakmayı çok seviyorum. Aldım bak. Bu ben değil, ben yabancıya bakmayı çok seviyorum. Bu kim lan? Steve şimdi bizi uyurken mi izleyecek? Toynaklarım üşüdü abi. 550 dolara böyle halı koyalım. Beyaz halı, beyaz halı klim. 600 dolara bir çekyat atalım. Ne güzel çekyat. Ve yanlışlıkla elmas bir tane masa aldım. Evimizi de güzelce dizdik. Artık evlenebilirim şurada. O taliplerimi bekliyorum. Kardeş bak, senin tarifini vermişler. Kazma. 6000 dolara rahip alıyoruz. 7000 dolara ikinci rahibi alıyoruz. 7500 dolara demir golem. Ben şimdi bunu mu çalıştırıyorum? O beni çalıştırır lan. 500 dolara pet shop mu? 200 dolara pet shop'un ışıklarını da alalım. 400 dolara çit alalım. 500 dolara ilk hayvanımızı alalım. Ağaç. Pet shop yazıyor. Ben neden ağaç? Ağaç çıkın. 700 dolara tavuk alıyoruz. İkinci tavuğu alıyoruz. 8. Üçüncü tavuğu al. Dördüncü tavuk yuva kümesi kurdum. Domuzsuz olur mu? 2000 dolara birinci domuz, ikinci domuz, birinci koyun, ikinci koyun, üçüncü Koymayın. 5000 dolara da birinci inek. Birinci inek. <laughs> Bence dışarısı pet shop'tan çok hayvanat bahçesine dönmüş. İnekten süt sağalım. Ben erkek ineğim. Ula yanlış şeyi tuttuk, iyi mi? Yıllarca bana bindiler. Artık intikam zamanı. 1000 dolara yine demirci mekanı aldık. Mekanın sahibi geri demir golem 10.000 dolar. Mekanın sahibi geri gitti. Demir koruyucu yazıyor da Iron Golem abi bu. Ben bak gördün de. Uuu, en sevdiğim lav banyosu. He? Hiçbir şey olmadı. Harbi lav banyo, öleceğim sandım lan. 1500 dolara kuyu aldık. Bu sayede artık suyumuzu da bedavaya getireceğiz. 3000 dolara oduncu evi çok lazımmış gibi. 4000 dolara da oduncu ne keser? Kız. Evini ben alıyorum, ağacını da ben alayım. Hadi bak, bu ağaçları kes. Kesilmişini de ben almışım. <laughs> 4000 dolara kilise alacağım ama ben rahipleri bu tarafta aldım. Rahibi ayrı, kiliseyi ayrı niye alıyoruz abi? Öyle ayrı gayrı olur mu ya? 3000 dolara yine ışıklandırma. 4000 dolara içeri bir köylü koy... Nereye koydum çok merak ediyorum. Yok ki burada. Ve paramı alıp beni kandırıyorlar ya. Buranın üst katı var. Umarım yukarı... Evet, yukarı çıkılıyor. Burada mı? Burada da kimse yok. Yine yukarı gidelim bakalım. Burada. Kesin burada. Kesin rahip. Yok ki adam burada. Benim kulede ne işim var? Ben prenses mi? He, bir dakika oğlum. Bir sürü köylüyü almışız hem de he. 43.000 dolarımız birikmiş, hemen alalım. Abicim ben sizin kilisenizi şu tarafa yaptım ya. Artık bir tavuğa biner gelirsiniz. 5000 dolara banka alacağız. Ha vallahi bak. Tamam, kredi çeker Tycoon'u bitiririz. Bunlar kim abi? Güvenlik görevlileri mi? <laughs> Ben geçerim ki la buradan. Ha geçtim. Beni fark etmediler bile. Siz neyi koruyorsunuz? Alın burnumu koruyun. Birinci seviye zenginlik satın al diyor. <laughs> Nasıl bir tabir bu ya? 10.000 dolara zenginlik satın. He, Shine bırak laka diamond diyorsun. İkinci level zenginlik bakalım ne? Yine aynısından. Üçüncü level seviye zenginlik. Dördüncü seviye zenginlik yok artık, alamıyorum. Param kalmadı artık, fakirim. Benden günah gitti. Kimse kasabama gelmiyor. 5000 dolara duvarları çektim. Duvarları çekmeye devam ediyorum. Çeke çeke. 9000 dolara bir tane kule. Vallahi kule. Üstünden geçip dur. İkinci kuleyi de aldım. Tabii ki bu kulelerin içinden en üste çıkacağız. Ben kulenin prensesiyim. Beni kurtarın. Koskoca Minecraft dünyasında yok mu bir delikanlı beni kurtarsa? Delikanlı ağaçla oynuyor. Keşke oyuna kapışma koyaydın ya. Kendimize ait bir kapı koyuyoruz artık, hiç kimse giremez. 5000 dolara botanik ev al. İhtiyacımız olmayan her şeyi aldık ya. Botanik evimizi ışıklandıralım. Buralar çok pahalı ya, ben para bekleyeceğim. Botanik evimize git.
Lan burada yer var, görebiliyorum, niye geçemiyorum? Sanki ayda yürüyorum. 10 bin dolara agaç agaç. 12 bin dolara ikinci agaç agaç. 16 bin dolara çimenler. 17 bin dolar param yok. 17 bin dolara kaktüs bir yerimize batsın diye. Ha bir de bunun büyüğü varmış, öldürsün <laughs> diye direkt. Oyundaki amaç ne beyler? Yok. Bir dakika, bu arada bu çocuk buraya nasıl girdi? Demir golemlere pizza mı verdin lan? Arkadaşımız için 19 bin dolara büyük bir kaktüs alıyorum. Ben bu arada oğlum bunlar ne lan, küçücük ağaçlar. Ben ilk önce buraları yapmakla hata yapıyorum. Çünkü burada Dark Side'a, yani karanlık tarafa geçebiliyormuşuz herhalde Dropper'la ilgili. Kardeş ne oldu? Dondun kaldın. Adama oyunun amacı yok dedim. Adam oyun oynamaktan <laughs> vazgeçti. 15 bin dolara karanlıkla ne oldu? Redstone girdi işin içine. 16 bin dolara kendi zombimizi aldık. Zombi bizim... Oğlum ses çıkartıyor bu. Kardeş sana yanlışlıkla inek sesi yüklemişler. <laughs> Ananı avradını o daha iyi yaptı. Karnın gurulduyor kardeşim. 20 bin dolara ikinci zombi, 30 bin dolara üçüncü zombi, 40 bin dolara piramit mi? Ne alakası var ya? Arkadaşlar bir susar mısınız? Çalışmaya çalışıyorum burada ya. Kasaba kasaba değil, hayvanat bahçesi. 45 bin dolara Enderman alıyoruz. Işından bak. He aferin, güzel güzel çalış. Şu 60 bin dolarlık son zenginlik gösterge burasını ben niye böyle yaptım ki? Ne amaç ya? Para harcamaktan başka bir şey değil. 50 bin dolara bir tane örümcek. 60 bin dolara da bir tane creeper. Ne creeper mı? 10 bin dolara mimarın evine... Mimarın evini ne yapayım ben ya? Bloklara bahçeye koyayım da mimar olduğum anlaşılsın. 8 bin dolara ışık, 12 bin dolara oturmalık yerler. O oturma bankları kasabamıza geldi. 14 bin dolara fışkiye. Tamam, mimarın evi bitti. Bir dakika. Mühendisin evi yazıyor la. 20 bin dolara mühendisi fener var. 12 bin dolara yine ışıklar. Benim nerede olduğumu göremiyorsun. Oğlum benim o burnum her yerden yine belli oluyor ya. 20 bin dolara büyük kule yapıları ne ya? Şehir merkezine de büyük kule rezidans dikmeye başladım ben Minecraft'ta. Büyük kule dediği yer burası galiba. 40 bin dolara da büyük kulenin tepesi. Tamam, burası da bitti. 70 bin dolara çılgın bir bilim adamı alacağız. Ne gerek var ya? Kasabamızda mutlu mesut yaşarken ben bunu nereye aldım? Aa burada la. Ne yapıyorsun sen de oradan mı fırlatıyor? Hakikaten fırlatıyor. O kafama atsaydın. İşe hiç saygısı benim kafama girdi galiba. Ne oluyor? Hadi kafamdakini vur. Harbi vurdu lan. Ben tekrar bir etrafı dolaştım. Kaçırdığımız bir şeyler var mı diye kaçırmamışız. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı ve bu video da buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı